Evet arkadaşlar, bugün susamlı şeker tatlısı yapacağız. Bunun için kabımın içine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta. Şimdi koyduğum malzemeleri çırpıcım ile çırpıyorum. Bugün şerbetli bir tatlı hazırlıyoruz arkadaşlar. Çok hafif ama çok bereketli ve çok lezzetli. Çay bardağım tam dolu değil, bir parmak eksik irmik ilave ediyorum. İrmiği de şöyle iyice karıştırıyorum. Üzerine un ilavesine geçiyorum. Bir bardak un döktüm arkadaşlar. Unun üzerine vanilya ve kabartma tozunu döküyorum. Ele yapışmaz bir hamur olunca un ilavesini keseceğim. Toplamda benim 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un gitti. Ama sizde ölçüler değişebilir. Bunun da sebebi yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlıdır. Evet. Hamuru iyice yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır oldu. Şimdi susamlı şeker tatlımızı hazırlamaya geçelim. Şöyle bu kadar bir hamurumuz çıktı arkadaşlar. Şöyle bir parça koparıyorum. Elimle şöyle uzatıyorum. Bakın bu şekilde. İnce bir çubuk yapacağız arkadaşlar. Kalın yapmayın. Bu şerbeti içtiği zaman kalın olur. Onun için ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi. Gördüğünüz gibi burada benim susamlarım ve irmiğim var. Şöyle döküyorum biraz irmikten. Üzerine de biraz susam döküyorum. Hazırlamış olduğum bu hamuru şimdi bu irmik ve susamın üzerine şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Bu zaten hemen yapışacaktır irmik ve susamlar. Bakın. Çok kalın yapmayalım arkadaşlar. Bakın bu aşamada önemli olan nokta ufak ufak küçük küçük kesmeniz. Birazcık zaman alacaktır ama çok lezzetli bir tatlı oluyor. Şerbetli bir tatlı.
Canınız tatlı çektiği zaman hemen kalkıp yapabileceğiniz, üstelik de çok fazla malzemeyle değil, az bir malzemeyle olan bir tatlı. Bu şekilde küçük küçük parçalar hazırlayıp fırın tepsime diziyorum. Hazırlaması son derece kolay ama ufak ufak olduğu için biraz zaman alıyor. Ama çok lezzetli bir tatlı oluyor. Çok hafif, şerbetli olmasına karşın yine de çok hafif arkadaşlar. Şekeri tam ölçülüdür. Vereceğim ölçüler. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi susamlı şeker tatlımı fırın tepsime hazırladım. 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Evet, pişmek üzere fırına susamlı şeker tatlımı götürüyorum arkadaşlar. Evet, fırında o pişerken biz de şerbetini hazırlıyoruz. Şerbet için 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı da su ilave ediyorum. Bu şekilde. Ve ocağa kaynamaya koyacağım. Kaynadığı zaman üzerine birazcık limon suyu damlatacağım. Çok fazla değil. Limon suyunu damlattıktan sonra zaten kaynama noktasından sonra ocağı kapatacağım arkadaşlar. Çok fazla öyle koyu bir ağda şeklinde şerbet olmayacak. Bakın kaynama noktasına geldi. Şekerleri eridi. Şöyle limon suyunu da sıktım. İçine düşen çekirdekleri de üzerinden aldım. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynadı ve artık ocağımızı kapatabiliriz. Evet, susamlı şeker tatlımızı da fırından çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızardı. Şimdi şerbetimiz ilk sıcaklığı gitti. Tatlımızın da bir ilk sıcaklığı ne kadar? Tahminen 5 dakika, fazla değil. Yine de sıcak tatlımız, şerbetimiz de sıcak. Şerbeti veriyoruz. Bu şekilde şerbetini ağır ağır çekecektir arkadaşlar. Bak bunu unutmayalım. Çünkü çok hızlı bir şekilde şerbetini çekmiyor. Yavaş yavaş çekiyor. Eğer akşamdan yaparsanız sabaha tamamen şerbetin çekmiş bir tatlı elde etmiş olursunuz. Bakın sabaha kalmış olan tatlım biraz da yendi bunun. Hatta fırın tepsisinden. Bakın çok az bir şerbet dibinde gözüküyor. Tamamen çektim. Ve servis tabağına koydum susamlı şeker tatlımı. Muhteşem görünüyor. Hemen bu tatlıyı hazırlayın. Canınız çektiği zaman yiyin arkadaşlar. İsterseniz bunu pişirip kızartıp haşlamayıp da bekletebilirsiniz. Kuru bir şekilde Canınız istediği zaman şerbetini hazırlar, döküp tüketebilirsiniz. Umarım sizler için hazırlamış olduğum susamlı şeker tatlımın tarifini beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Daha birçok yeni tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.